Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu toplama işlemi. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet çocuklar, karşımızda toplama işlemleri var. Haydi hep birlikte bu işlemleri yapalım. İlk örneğimize bakıyoruz. 9 sayısının üzerine 1 eklememiz gerekiyor. Haydi ekleyelim. 9'un üzerine 1 sayıyoruz. Haydi sayalım. 9, 10. Cevabımız 10 oldu. 9 artı 1, 10 eder. Şimdi burada sizler bir parmağınızı kaldırarak 9'un üzerine sayabilirsiniz. Ben böyle küçük kırmızı daireler çizeceğim. Anlaştık mı çocuklar? Sizler parmaklarınızı kullanabilirsiniz. Devam edelim. 6'nın üzerine 6 eklememiz gerekiyor. Haydi 6'nın üzerine 6 sayalım ve sonucumuza ulaşalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6, 6 daha 12 eder. Şimdi ise 8'in üzerine 7 eklememiz gerekiyor. Haydi ekleyelim. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8, 7 daha 15 eder. Devam edelim. Sırada 9 artı 4 işlemimiz var. 9'un üzerine 4 sayıyoruz. Parmaklarınız hazır mı? 4 parmağınızı kaldırın bakalım. Sayalım. 9, 10, 11, 12, 13. 9, 4 daha 13 eder. Sırada 10 artı 9 işlemimiz var. 10'un üzerine 9 sayalım. Haydi 9 parmağınızı havaya kaldırın bakalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 10, 9 daha 19 eder. Devam edelim ve son olarak 8 artı 6. Haydi bu işlemi de yapalım. 8'in üzerine 6 sayalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
8, 6 daha 14 eder. İşlemlerimizi bu şekilde yaptık. Devam edelim. Yine karşımızda toplama işlemlerimiz var. Haydi bunları da yapalım. 12 artı 5 işlemimiz var. 12'nin üzerine haydi 5 sayalım. 5 parmağımızı kaldırıyoruz. Kaldırın bakalım 5 parmağınızı. Haydi üzerine sayalım. 12'nin üzerine 5 sayıyoruz. 12 aklımızda. 13, 14, 15, 16, 17. 17 sonucuna ulaşıyoruz. Sırada 18 artı 2 işlemimiz var. 18'in üzerine 2 ekleyelim. 18 aklımızda. 19, 20. 20 sonucuna ulaştık. Ve sırada 4 artı 15 işlemimiz var. Çocuklar, 4'ün üzerine 15 eklemektense 15'in üzerine 4 eklemek daha kolay. O zaman büyük sayıyı aklımızda tutuyoruz. Küçük sayıyı üzerine sayıyoruz. Yani 15 sayısı aklımızda, üzerine 4 sayalım. Hazır mıyız? 15 aklımda, 16, 17, 18, 19. 19 sonucuna ulaştık. Devam edelim. Yine toplama işlemlerimiz var. Bu kez 17 artı 1. 17'nin üzerine 1 ekliyoruz. 17, 18. 18 sonucuna ulaştık. Ve 20 artı 0. 0 ne demekti çocuklar? Evet, hiçbir şey demekti. Yani hiç. O zaman 20'nin üzerine hiçbir şey eklemezsek cevabımız kaç olur? Evet, 20. Çünkü 20'nin üzerine hiçbir şey eklemedik. Devam edelim. 3 artı 11 işlemimiz var sırada. Büyük sayı yani 11 aklımızda, üzerine 3 sayıyoruz. 11, 12, 13, 14 ve 14 cevabına ulaştık. Devam edelim. Bu kez karşımızda alt alta toplama işlemlerimiz var. Haydi bunları da yapalım. İlk örneğimizde 8 artı 7 işlemi var. Haydi bunu yapalım. 8 sayısı aklımızda, üzerine 7 sayacağız. Haydi bakalım, herkes 7 parmağını kaldırsın.
8'in üzerine 7 sayalım. Hazır mıyız? Haydi bakalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 cevabına ulaştık. Aferin size çocuklar. Ve sırada 9 artı 9 işlemimiz var. 9'un üzerine 9 sayacağız. 9 parmağımızı kaldırdık mı? Aferin size. Haydi bakalım sayalım. 9 aklımızda. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 9, 9 daha 18 eder. Bunu da yaptık. Devam edelim. Yine alt alta işlemlerimiz var. 15 sayısının üzerine 4 sayısını ekliyoruz. Haydi ekleyelim. 15 aklımızda. Üzerine 4 sayalım. 15, 16, 17, 18, 19. 19 sonucuna ulaştık. Bu işlemi bu şekilde yapabiliriz. Ama bir yöntemi daha var. Burada alt alta toplama işlemi yaparken her basamağı kendi basamağıyla topluyoruz. Nasıl yani? 15 sayısında bir onluk vardır, 5 tane de birlik vardır değil mi? Bakın onlar basamağı, birler basamağı. Altında da 4 tane birlik var. Birliklerle birlikleri toplayıp altına yazıyoruz. Onluklarla onlukları toplayıp altına yazıyoruz. Bakın burada hiç onluk yok. Yani 0 onluk var. O zaman 1'i olduğu gibi aşağıya yazıyoruz. Burada ise 5 ve 4'ü toplayıp 9 sonucuna ulaşıyoruz. Anlaştık mı çocuklar? Önce birler basamağını topluyoruz. Daha sonra onlar basamağını olduğu gibi yazıyoruz. Bu şekilde de toplama işlemimizi yapabiliriz. Devam edelim. Burada 12 artı 5 işlemi var. 12'nin üzerine 5 ekleyelim hemen. 12 aklımızda. 13, 14, 15, 16, 17. 17 sonucuna ulaştık. Diğer yöntemimize de toplayalım. 5 ve 2'yi topluyoruz. 5'in üzerine 2 eklersek 5, 6, 7. 7'yi yazdık. Daha sonra 1'i olduğu gibi aşağı indirdik ve 17 cevabına ulaştık. Birler basamağıyla birler basamağı, onlar basamağıyla onlar basamağı. Eğer onlar basamağında bir sayı yazmıyorsa 0 gibi düşünüyoruz çocuklar bunu. Anlaştık mı? Devam edelim. Yine toplama işlemimiz var. 16'nın üzerine 2 ekleyeceğiz. Haydi ekleyelim. 16 aklımızda. 17, 18. 18 cevabına ulaştık. Bakın 6, 2 daha 8 eder. 1'i de olduğu gibi aşağı indirdik. Bu şekilde de yaptık.
Sırada 10 artı 4 işlemimiz var. 10'un üzerine 4 ekliyoruz. 10, 11, 12, 13, 14 ve 14 cevabımıza ulaştık. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.